Emeğin başkenti Zonguldak'tan vlogumuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, e, camimiz bitti. Size göstereceğimi demiştim. Göstereceğim demiştim. E, Kadir Gecesi, Kadir Gecesi günü Cumhurbaşkanımızla birlikte açılacak camimiz bitti sonunda. Şu anda camimizin çevre düzenlemesi yapılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çocuk parkı falan da var.
Çalışmalar devam ediyor.
Ne?
Çalışmalar hızlı devam ediyor.
Çalışmalar hızlı bir şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi güzel olacak gibi. Hı. Tamam, yeterli.
En yakın zamanda göstermek istiyorum.
Arkadaşlar camimiz en yakın zamanda açıldığı zaman içinde göstermek istiyorum sizlere. Arkadaşlar trafiğimiz akış halinde şu anda. Gördüğünüz gibi.
Burası terminal yanı.
Burası terminalin yanı. Buradan sizlere çekim yapıyorum. Terminalimiz. Arkadaşlar terminalimizin arkasında e, Nisan yağmurları çok yağdığı için heyelan oldu. Gördüğünüz gibi.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi Zonguldak'ın pazar yerine doğru gidiyoruz. Biraz alışveriş yapacağız. Sonradan eve gideceğiz. Arkadaşlar güvercinler. Bakın otların arasında bir şey buldular galiba. Onları yiyorlar.
Burada yapmışlar.
Evet arkadaşlar, şimdi bakkala benzeyen abiden elmalar aldık. Efendim?
YouTube'da, YouTube'da.
YouTube'a atıyorum ben abi.
Çek etrafı. Çek işte.
Evet arkadaşlar, şimdi pazar yerinden çıktık. Alışverişimizi yaptık. Şimdi eve gidiyoruz. Çok kalabalıktı pazar yeri. Fazla durmadık, hemen çıktık. Soğuk.
Hı?
Soğuk camisi.
Hacı İbrahim Gül Sokak.
Hacı İbrahim.
Soğuk Camii orada.
Arkadaşlar burası lavar alanı. Ee, buranın da ilah, ihalesi olacakmış. Burası, buralar da güzelleşecekmiş hep. O zaman da çekerim size yap, yapılırken. Bitince de çekerim. Evet. Gemiyi boşaltıyorlar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, camimizin etrafı yeşillendiriliyor. Cumhurbaşkanımız gelecek cami açılışına. E, o yüzden yeşillendiriyorlar, etrafı güzelleştiriyorlar. Kazı aşamaları başladı. Kazım aşamaları.
Belediye yapıyor değil mi yeşillendirmeyi?
Evet, belediye yeşillendiriyor. Gördüğünüz gibi çiçekler, çiçekler falan getirmişler. Gördüğünüz gibi dikmişler hatta. Camimizde güzel gözüküyor buradan doğru. Bu arada arkadaşlar Ramazan ayınız mübarek olsun. O oruç tutanların oruçlarını kabul etsin Allah İnşallah hepimizin. Gördüğünüz gibi yeşillendirmeye çalışıyorlar. Ağaçlandırıyorlar etrafı. Eğlene eğlene yapıyorlar arkadaşlar.
Eğlene eğlene.
He. Tamam. Arkadaşlar bu videom da bu kadardı. Ee, videomu umarım sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atmayı, hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.